Rock müziğinin sevilen ismi Hayko Cepkin'in Anadolu turnesi kapsamında sahne alması planlanan Kayseri ve Diyarbakır konserleri, valiliklerden gerekli izin çıkmaması nedeniyle iptal edildi. Sanatçı gelişmeyi sosyal medya hesabından duyurarak dinleyicilerinin sorularını yanıtladı. Cepkin, konserlerin listeden çıkarıldığını, bu nedenle biletlerin satışa açılmadığını ve mağduriyet yaşanmadığını vurguladı. Ancak asıl kırgınlığının bu tür engellemelerle ortaya çıkan kalp kırıklıklarının telafi edilememesi olduğunu dile getirdi.
Sanatçının açıklamasının ardından Diyarbakır Valisi ile iletişim kuruldu. Cepkin, sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımda valinin kendisine hızla dönüş yaptığını, nezaket göstererek özel davette bulunduğunu ve organizasyondaki eksik prosedürlerin tamamlanması için söz verdiğini aktardı. Bu gelişmenin ardından Diyarbakır konseri için yeni bir tarihin belirlenmesi yönünde adım atılacağı ifade edildi. Cepkin, yaşanan karışıklığa sebep olanların utanması gerektiğini de sözlerine ekledi.
Kayseri Valiliği ise farklı bir açıklama yaparak kentte planlanan konser için resmi bir başvuru yapılmadığını bildirdi. Cepkin'in paylaşımlarında ise Kayseri konseriyle ilgili belirsizliğin sürdüğü, ancak orada da çözüm üretilmesi yönünde beklenti olduğu görüldü.
Sonuç olarak Hayko Cepkin'in Kayseri ve Diyarbakır konserleri etrafında yaşanan iptal kararları sanatçının hayranlarını hayal kırıklığına uğrattı. Diyarbakır'da ortaya çıkan olumlu gelişmeyle yeni tarih ihtimali gündeme gelirken, Kayseri için nasıl bir süreç yaşanacağı merak konusu oldu. Sanatçı tüm engellemelere rağmen Anadolu turnesini sürdürme konusunda kararlılığını korudu.
Türk rock sahnesinin sıra dışı yorumcusu Hayko Cepkin, sadece güçlü sesiyle değil, aynı zamanda derinlikli müzikal birikimiyle de iz bırakan bir sanatçı. Ermeni kökenli bir ailenin çocuğu olarak İstanbul'da dünyaya gelen Cepkin, müzik yolculuğuna Mimar Sinan Üniversitesi'nde aldığı şan, solfej ve piyano dersleriyle adım attı. Henüz genç yaşlarda başlayan bu serüven kısa sürede profesyonel kariyere dönüştü. İlk albümüyle dikkat çeken sanatçı, Tanışma Bitti ve Sandık gibi çalışmalarıyla korku ve ölüm gibi evrensel temaları işleyerek hayranlarının ruhuna dokundu. Sonraki projelerinde aşkı, özlemi ve unutulmaz melodileri kendine özgü tarzıyla yorumladı. Nilüfer'den Cem Adrian'a, Ogün Sanlısoy'dan Kurtalan Ekspres'e kadar pek çok önemli isimle sahneyi paylaşarak müzik dünyasına değerli katkılar sundu. Sadece şarkılarıyla değil, sahne performanslarındaki enerjisiyle de dinleyicilerini büyüleyen Hayko Cepkin, Türkiye'de rock müziğe yeni bir soluk kazandıran ender sanatçılardan biri olarak övgüyü fazlasıyla hak ediyor.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.